Aynı zamanda farkındalıkları da çok düşük.
Kahramanmaraş'ta Özel Gereksinimli Çocuklar ve Aileleriyle Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği tarafından düzenlenen söyleşide, otizmde erken tanı ve müdahalenin önemi vurgulandı.
Şemsiye bir tanı diye düşünebilirsiniz. Yani burada birazdan da bahsedeceğim. Daha öncesinden duymuşsunuzdur. Atipik otizm, Asperger sendromu, Rett sendromu gibi farklı isimlerle duyduğunuz tanılar aslında tek bir tanı başlığı altında toplandı. O yüzden hani bu spektrum deme sebebimiz çocuklarımızda bazı belirtilerin ve belirti şiddetinin farklı yelpazede olduğunu belirtmek amacıyla bu durum hani belirtilmekte.
Otizm konusunda toplumsal farkındalığı artırmak amacıyla Kahramanmaraş'ta önemli bir etkinlik gerçekleştirildi.
Bir kişiye bile ulaşabilmek, bir kişiye bile bu konu hakkında bir bilgilendirme yapmak çok kıymetli. O yüzden hani teşekkür ediyorum özellikle beni buraya davet ettiği için.
Özel Gereksinimli Çocuklar ve Aileleriyle Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği, 2 Nisan Dünya Otizm Farkındalık Günü kapsamında otizm konusunda farkındalık oluşturmak amacıyla anlamlı bir etkinliğe imza attı. Dernek Başkanı Hatice Güzel öncülüğünde düzenlenen Otizmde Erken Tanı ve Müdahale konulu söyleşi, Dulkadiroğlu Belediyesi Gençlik Merkezi Konferans Salonu'nda gerçekleştirildi. Etkinliğe Kahramanmaraş Sütçü İmam Üniversitesi Tıp Fakültesi Öğretim Üyesi Profesör Doktor Hatice Altun konuk olarak katıldı.
Tanılama sisteminde yaş kriteri kaldırıldığı için bir kez burada hani 2 yaşında da 1 yaşında da gelse çocuğumuz ona bir otizm spektrum bozukluğu ya da otizm tanısını koyabiliyoruz.
Profesör Doktor Altun, gerçekleştirdiği sunumda otizmin belirtileri, başlangıç süreci ve müdahale yöntemleri hakkında katılımcılara detaylı bilgiler aktardı.
Çok bizim zorlandığımız konulardan bir tanesi bu. Çünkü çocuğun konuşması gecikiyor. Aile diyor ki bunun amcası da geç konuşmuştu, babası da geç konuşmuştu. Bir şey olmaz, sen biraz fazla evhamlısın gibisinden anneyi böyle bir durdurma çabası içerisine girebiliyorlar. Ya da hekimler tarafından da bazen hani biraz bekleyelim şeklinde olabiliyor. Lütfen eğer konuşma gecikmesi varsa bir çocukta iki tanıyı ekart ettirmek, yani iki tanıyı dışlamak gerekiyor. Eğer çocukta zeka geriliği ya da otizm tanısı yoksa rahat olabilirsiniz. Gelişimsel gecikme diyebiliriz, ailedeki olan gecikmeye bağlayabiliriz, farklı alanlardaki gecikmeye bağlayabiliriz. Ama otizmi ve zeka geriliğini dışlamamız lazım.
Dernek Başkanı Hatice Güzel ise konuşmasında, özel gereksinimli bireyler için gerçekleştirilen bu tür farkındalık programlarının toplum genelinde bilinç oluşturduğunu belirterek etkinliklerin artırılması gerektiğini vurguladı.
Derneğimizin amacı Toplumda özel gereksinimli çocuklarımızın ve ebeveynlerinin toplumda karşılaştıkları sıkıntıları, zorlukları bir nebze olsun aşabilmek, toplumda farkındalık oluşturabilmek, insanlarımızı bilgilendirmek, bilinçlendirmek adına, aynı zamanda kalıcı çözümlerinde faaliyete geçirilmesi adına kurulmuş bir dernek. Tabii ki burada olma sebebimiz otizmde erken tanı ve müdahale konulu bir programımız. Biliyorsunuz 2 Nisan Dünya Otizm Farkındalık Günü kapsamında biz de bu programı hazırladık. Otizmde erken tanı ve müdahale çok önemli. Profesör doktorumuz Hatice Altun da misafir olarak katıldı. Yani konuğumuz. İnsanlarımızın bilgilendirilmesi, bilinçlendirilmesi, toplumun da daha farkındalık oluşturulması adına yapılan bir program. İnsanlarımızın bu programlara katılımı veya katılmama durumu ne kadar farkındalıklı bir toplum olduğumuzu gösteriyor. Bilgilendirici, bilinçlendirici programlara katılım tabii ki insanlarımızın da toplumun da biraz seviyesini de gösteriyor açıkçası. Bu bakımdan önemli. Bu da bize gösteriyor ki toplumumuzun daha çok yol kat etmesi gerektiğini gösteriyor. Daha çok böyle programların yapılması, bilgilendirilmesi, bilinçlendirilmesi gerekiyor. Yani şu anda salonda gördüğümüz bu. Aynı zamanda farkındalıkları da çok.